Alo. Eleni güzelim, acil değilse ben sonra arayayım mı seni?
Yok acil değil. Sadece kandırıldım, kaçırıldım, vuruldum. Bir de Behçet'i kuyuya attım. <laughs>
Konum at, geliyorum. Bana bak.
Sensin salak. Kayıp dualama. Şimdi sen ağla. Şey, benim kafama vurmuşlardı ben. Ben galiba bayılıyorum.
Az daha çalışman lazım, tam olmadı.
Bu kadın ruh hastası öldürecek seni, gülme.
Bence kız haklı. Kadın gerçekten ruh hastası.
Dur dur. Bana bak. O vahşi doktorunuz Fırtına Koteri meydan savaşında dövüşüyor, hastasına bakmıyor. Burada tek doktor benim. Benim de açlıktan başım dönüyor çünkü yemek vermediniz. Hastayım, ateşim var çünkü dışarıda yatırdınız. Sen şu bebeği hemen doğur yoksa düşüp bayılacağım.
Haydi Emine.
Emine abla doğru. Doktor da aç bıraktı bayılıyor.
Sen bir gelsene içeri ya. Kızım sen... Sen ne adamların karşısına bu bornozla çıkıyorsun ya?
Bu bornozun nesi var ki ben anlamadım.
Kulakları. Kulakları var.
Sen bir uza. Sen bir uza. Oğlum bir uza.
Tamam oğlum.
Bak.
Tamam.
Sen bana vereceğin aklı kendine ver. Artist.
Hadi. Tamam. Tamam. Neyse.
Aç ulan kapıyı!
Adil ne yapıyorsun?
Aç kapıyı!
Hayır açma, niye kapıyı açıyorsun? Adil dur.
Kapat kapıyı.